Merhabalar. The Departed'ı izledik geldik. Bakalım filmi izlediğimize değdi mi? Evet, izlediğimize değdi mi?
Kesinlikle değdi bence.
Bence de değdi.
Bence de değdi. Neden peki? Filmin nesini beğendik, nesini beğenmedik?
Beğendiğim noktalar oyunculuklar bir kere mükemmel. Çünkü kadro Şampiyonlar Ligi yani.
Evet.
Müthiş. Beğenmediğim nokta ben biraz düşüneceğim ya. Çünkü beğenmediğim çok nokta yok. Hani beğendiğim tek nokta da oyuncular değil de böyle say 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 sizin söyleyeceklerinizi de söylemek istemiyorum. O yüzden ben oyunculukları en başta çok beğendim. Yani beğenmesem de benimle haddime zaten ama oyunculukları ben çok beğendim.
Şöyle ki filmin başına oturduğum ilk andan filmin son anına kadar beni ekrana kilitledi. Yani sürekli bir sonraki sahnede ne olacak ki dediğin gibi aşırı akıcı film.
Çok akıcıydı.
Dinamizmi çok güzel.
Kurgusu muhteşem. Hemen bütün olayların arka arkaya hızlı bir şekilde yaşanması ve fazla vakit kaybetmememiz benim çok hoşuma gitti. Film içerisindeki bu hızlı akışı ben çok beğendim. Onun haricinde zaten birazdan bahsedeceğimiz üzere filmin içindeki pek çok unsur yani mükemmele yakın. Ben çok mutlu izledim filmi. Çok mutlu ayrıldım yani filmin başından.
Ben de. Ne kadar bir filmin süresi?
2 saat 32 dakika gibi bir süresi var. 2,5 saat.
Evet.
Yani dolu dolu bir film.
Uzun bir film. Aslında tehlikeli süreler.
Seyircinin odağını tutmak zor.
Kesinlikle. Yani bazı filmlerde seni içine alamaz ve bu 2,5 saat işkenceye döner ki ben başladığım filmi bitirmeden başından kalkmak istemem. Hiç kalkmadım. Çünkü hani acaba sonu nasıldı?
Evet.
Hiç bırakamam o yüzden sevmediğim filmleri.
Onu ben de yaparım. Hatta seninle bir anım var. Seninle bir sinemaya gitmiştik. Film adını şimdi söylemeyeceğim. <laughs> Ben filmde uyudum abi ya.
Ya bu arada sen yani keşke bıraksaydın, çıkıp gitsen daha iyiydi.
Hayatımda ilk defa bir filmde uyudum yani. Ben <laughs>
Uyudun oğlum, daha mı iyi oldu? Filmin zaten yarısını hatırlamıyorsun ki.
tamam da senin için güzel miydi o film? Şimdi isim vermeyelim burada. Onun kadrosu da güzeldi bu arada.
Gerçekten değildi. Şöyle aslında ilk filmi çok iyi olan bir filmdi.
Emir gidelim gidelim.
İkinci filmi maalesef o kadar iyi değildi. <laughs> Neyse, konumuza dönersek.
Film 2,5 saat ama zihinsel oyunlar dönüyor bazı yerlerde. Sürekli işte çatışma, dövüş, kavga, gürültü vesaireden ziyade biraz daha onun üstüne ekledikleri için yani tempo hem yüksek hem alçak. Bunu çok iyi müthiş ayarlamışlar. O yüzden 2,5 saat boyunca nefessiz izleyebilirsin yani.
Filmi iyi yapan tek bir şey yok. Tuttuğun her şey gerçekten çok iyi, çok profesyonel, çok keyifli o yüzden. Yönetmenimiz bu arada Martin Scorsese. Çok iyi bir yönetmen. Her filmini izlediğimde evet bu filmde kaliteli.
İmzasını atmış ya adam oraya. Anlıyorsun. Onun böyle bir imzası var o filmde. O yüzden hissediyorsun onu. Ben de şu zamana kadar 3 filmini izledim. Üçü de birbirinden güzel filmler.
Filmin giriş kısmı aslında en önemli kısımlardan bir tanesi. Çünkü seni içine alıyor. Martin Scorsese'in filmleri başladığı zaman gerek hikaye giriş şekli gerek o sırada kullandığı müzikler seni direkt içine alıyor ve diyorsun ki tamam ben güzel bir film izleyeceğim. Hissiyatı bana veriyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Filmin senaristi William Monahan. Senaryo zaten filmin en keyifli taraflarından bir tanesiydi. Gerçekten hem oyunculara oyunculuk yapma fırsatını çok iyi sunuyor hem seyirci içerisinde çok iyi alıyor. O yüzden müthişti. Zignum karakteri mesela farklılık olsun diye eklenmiş diyen karakterlerden bir tanesi.
Hmm. İyi ki de eklenmiş.
Filme apayrı bir tat katmış.
Kesinlikle.
Ödüllerden bahsedelim mi?
Şöyle 5 dalda Oscar adayı ve 4 tanesini alıyor.
Evet.
En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi kurgu ve en iyi uyarlanmış film Oscar'larını almayı başarıyor.
Uyarlanmış. Evet.
MTV ödülleri alınmış.
Altın Küre ödülü. Pek çok ödül töreninden kazanılmış ödülleri var.
5. Oscar'ı alamaması beni vurdu. Çünkü 5. en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü Mark Wahlberg yerine işte Little Miss Sunshine'dan Alan Arkin diye biri almış. Mark Wahlberg de oyundaki Çavuş Dignam. Hani
Filmdeki.
Oyundaki evet.
filmdeki pardon.
Ben de ona takıldım. Ben mi yanlış anladım diye.
<laughs> Biz tiyatro mu izledik?
Filmdeki Çavuş Dignam hani müthiş bir karakter. Zaten ilk sahneye girdiği anda anlıyorsunuz adamın o hani
Evet.
Mükemmel bir oyuncu.
harika ya. Yani iyi ki de koymuşlar.
Yani adam konuşmadığı sahnelerde bile çok iyi oynuyor. Böyle şey sahneleri var ya, hareket çekip geçtiği sahneler falan var.
Bakışlarıyla. <laughs>
Çavuş Dignam'ın bu sempatisini veren oyuncu da olabilir mi? Hani başka bir oyuncu oynasa bu sempatiyi yakalar mıydık?
Olabilir.
Bence zordu.
Bu kadroda bence gerçekten herkes rolüne çok iyi yakışmış.
Ha.
Müthiş.
Filmin
Howard Shore.
müzikleri çok iyi. Müzikler birden duruyor, birden başlıyor.
Ona hayran kaldım bu arada.
Giriyor, çıkıyor.
Sahne bitiyor, pat direkt kesiyorlar ya hani.
Bu arada filmin en beğendiğim parçalarından bir tanesi I Am Shipping Up to Boston. Filmin giriş sekansında Jack Nicholson'ın konuştuğu sahnelerde arkada bu müzik çalıyor ve filme bu müzikle giriyoruz. Son uyuşturucu ticaretine giderken Costello'nun öldü. Sullivan'la bir telefon konuşması vardı. Sullivan diyordu ki peşinde iki tane araba var. Çek o zaman onları. O sahnede de bu parça kullanılıyor. Parça giriyor. Biz Costello tarafındayız. Sonra onlar telefonla konuşurken Sullivan'la müzik kesiliyor. <laughs> Costello bağırdıktan sonra Jack Nicholson tekrar müzik giriyor. O sahne mesela aşırı keyifliydi yani. Filmin IMDb puanı 8.5. Türü dram, suç. Bütçesi de bu arada 90 milyon dolar. Hasılatı da yaklaşık bunun 3 katı falan. Filmin 3 tane yapımcısı var. Graham King, Brad Gray ve Brad Pitt.
Öz abim. Gör bizi. Bu arada bu spoilerlı bir video. <laughs> Erken söyledik.
Filmin en beğendiğim tarafı.
Kurgusu mu?
Evet.
En sevdiğin sahne?
Thelma Schoonmaker.
Ne?
Şey, kurguyu yapan mı? Yani. Ne? <laughs> O ne?
Ben bir şey demek istiyor zannettim.
<laughs> O ne be dedi böcek gibi.
Filmi <laughs>
<coughs>
Yoksa
Scorsese.
Filmimizin kurgusunu Thelma Schoonmaker hanımefendi yapıyor.
Hanım ablamız değil mi?
Mükemmel bir kurgu. Şimdi filmin en sevdiğimiz sahneleri. Filmin intro kısmını zaten başlı başına çok sevdim. Evet.
Introdaki çocuk cidden de Matt Damon'ın çocukluğuna çok benzemiyor mu?
Çok benziyor, evet.
Oğlum kendi çocuğu olsa bu kadar benzemez.
İlk sahnede hani olayları o kadar hızlı ve anlaşılır anlatıyor ki yani hiç gereksiz bir ayrıntıya düşmüyor.
Evet. Tak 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 hızlı gidiyor.
Yani her şeyi anlatıyor. Ben başta bir şaşırdım ya, çok hızlı gidiyor, isimleri karıştıracağım falan. Ama hoşuma da gitti. Birden hani günümüz yani büyümüş hallerine dönmesi. Sonra zaten karakterle oturunca mükemmel bir giriş dedim.
Filmin yapım yılı 2006. Yayınlandığı sene de 2006. Evet Bedirhan, senin en beğendiğin sahne.
Evet.
Benim en beğendiğim sahne Matt Damon'la DiCaprio'nun Sullivan'la Billy'nin kovalamaca sahnesi.
Sullivan, Billy.
Asya sokağı gibi bir yer. Neonlar falan filan her yerde bir şey vardı. Oradaki kovalamaca sahnesinin ışıklandırılmasına, çekim şeylerine falan hayran kaldım.
Balıkçılar vardı galiba.
Bir de bir çekim tekniğine daha hayran kaldım. Bunu ben de ileride inşallah becerebilirsem kullanmak istiyorum. Heh.
Aynen. Oyun geçişi gibi yapmaları beni var ya aşırı mest etti ya. Böyle işte kamerayı çekiyor falan, arkadan onun açısına geçiyor.
He.
Benim beğendiğim sahnedeki üzüldüğüm bir detay, orada böyle Asyalı tombul bir abimiz biraz bir yoklukta ölüyor.
Ha, evet, ben diyecektim.
Kovalamaca sahnesinden önce konuşulması gereken başka bir sahne var.
<laughs> Bütün
Sinema sahnesi.
seyircileri şaşırttıkları
Sinema sahnesi. Yani orada Matt Damon'ın hani tepkisi neyse benim tepkim <laughs> o oldu yani.
Müthiş bir sahne.
Jack Nicholson karakteri gerçekten yaşayarak oynayan bir adam. Baştan sona sinema sahnesi karaktere o kadar uyumlu bir sahne ki Jack Nicholson o kadar böyle işten oynuyor ki sahneyi.
Cuk.
Çok güzel, çok keyifli bir sahneydi. En keyif aldığım yerlerden bir tanesi barda toplandıkları bir sahne var. Costello, Mr. French ve Billy Costigan konuşuyorlar. Ben köstebek değilim, şöyle böyle vesaire.
Hmm.
Costello tamam diyor ve kalkıyor masadan gidiyor. Mr. French geliyor. Fransızla Costigan konuşurken arkada böyle Jack Nicholson'ın böyle yaparak geldiği bir sahne var.
yürürken geri geliyor.
Bu sahne doğaçlama mı değil mi? Ben biraz bak fakat bilgiye denk gelmedim, bulamadım. Direkt dedim ki bu sahne acaba doğaçlama mı? Çünkü orada <clears throat> hem Jack Nicholson'ın oyunculuğu buna çok elverişli. Hem diğer oyuncuların oyunculukları buna çok elverişli. Aşırı keyifli bir sahneydi. Yani orada eğer doğaçlamaysa kesinlikle çok keyifli ve müthiş bir sahne. Doğaçlama değilse de öyle sahneydi.
Zaten doğaçlama değilse aynı zamanda senaristin başarısı. O öyle samimi bir
Tabi yani her
Kesinlikle.
şey koyması.
şekilde başarılı bir sahneydi. Yani en eğlendiren sahnelerden bir tanesiydi bu. Bar sahnesi. İkincisi Costello'nun son ticaretine giderken ki takip sahnesi, orada işte Sullivan'la geçen diyalogları, arkadaki müzik, o sahne de beni çok eğlendirdi. Onun haricinde DiCaprio'nun sağa sola saldırdığı sahnelerde de ben bayağı mutlu izledim. Böyle çok keyifli gülerek falan izlediğim sahneler oldu. Şey mesela çantacı bir adam vardı ya.
<laughs> Sigarasına yelteniyor.
Adam sigarasına yeltendiğinde böyle silah çıkarıp bam bam diye <laughs> ağzına vurup
İşte Fransız şey diyor yanlış hatırlamıyorsam. Onun dişleri hep öyle.
dişlere ihtiyacı yoktu gibi bir şey söylüyor.
Ha, o tarzı bir şey söylüyor.
Sonra arabaya bindiklerinde mesela onu Costello açıklama şekilleri de. O diyor ki işte <laughs> yani işte boş yere yapmadım diyor.
Bu ne yaptı biliyor musun?
Adamın dişlerini kırdı diyor. Ama sebebim vardı falan. O sahneler de çok keyifliydi. Yani o üçlünün bir arada olduğu bütün sahneler, özellikle Jack Nicholson ve Ray Winstone'ın içinde olduğu sahneler aşırı keyifliydi. Normalin üstünde bazı sahneleri o kadar normal oynuyorlar ki absürt bir komedi doğmuş oluyor. İki tane İtalyan çiftin kafasına sıkıyor Costello işte bir flashback'te.
He he.
Çok komik düştü diyor. Fransız senin bir doktora görünüyor.
<laughs>
<laughs> Sahneler falan. Çok keyifliydi.
Psikopatlar zaten.
Bir yemek sahnesi var. Benim hiç hoşlanmadığım. Hani yani izledim ama şapur şupur adamın eli falan geliyor. O sahnede de senin dediğin ilişki var. Adama mastürbasyon yaptın, elin hangisini diye sorması daha Komik oldu tarzı bir şey söylüyor. Tam olarak hatırlamıyorum repliği. Aslında Fransız da deli bir abimiz yani. Karısını falan boğarak öldürüyor.
Evet. O dişi kırılan adamın sonrasında köstebek olduğunu mu öğrendik sanki?
Yani anladığım kadarıyla polis değil, yanlış hatırlamıyorsam muhbir.
O köprü altındaki dövüş sahnesi de çok iyiydi abi.
Evet.
Bildiğin birbirine ağız burun girmişler yani.
Ya bu arada yani Dignam gerçekten böyle karşı tarafı öyle bir kudurtuyor ki.
Müthiş oyunculuk yani. Cidden dövüşçüler mi bilmiyorum da. Kesinlikle.
Yani muhteşem.
Kesinlikle yani.
Hadi birazcık Queen'in ve Dignam'dan bahsedelim artık.
Zaten ilk
Vakti
Ha.
sahnesinden itibaren Dignam direkt
geldi. Kesinlikle öyle.
Diyorum ilk sahnesinde diyor sen diyor.
Ne hissettiniz? Yani ilk girdik işte DiCaprio'yu da yeni tanımışız. Yeni tanımamıza rağmen karakterle hiçbir daha bağ kuramamışız. Polis olmaya çalışıyor. Geçmişin şöyle böyle falan filan. Şöyle düşünüyordum o sırada. Hani tamam bunlar sonuçta özel bir birim. Hani kötü polisi oynuyor. Ama en başta nereye gideceğini tam kestiremiyordum karakterin. Benim için çok iyi bir yere gitti yani.
ben de başta şey olarak düşündüm. Hani acaba yeni girecek ya sabrını mı sınıyor? Hani ne kadar dayanıklı baskıya, strese karşı diye onu deniyor sandım ama baktık ki adamın karakteri öyle.
Evet. O ilk girdiğinde zaten kameradaki mimiği belli ediyordu hani böyle bakıyor böyle DiCaprio böyle hani Allah'ın ceza.
<laughs> Direkt troll ya. Dignam demişken toplantı sahneleri vardı. Sullivan'ın ilk geldiği şey. O toplantı sahnesinde toplantı idare ediş şekli. <laughs> Böyle biriyle durmadan atışıyor falan.
Ya
O atışmada da o dediğiniz kamera açısı işte atışma
evet.
Evet.
ona gidiyor, ona gidiyor.
Soldan sağa, sağdan sola gittikleri.
Hani atışmanın ortasındaymış gibi, orada izleyen biriymişiz gibi. Çok hoşuma gitti yani.
Bir yüzbaşımız var. Mesela arkaya kamera koymadı diye diğer herif yumrukluyor ama kendisi böyle golf oynarken şey diyor.
Ha,
İşte aynen sicili temiz kimseye güvenmezler.
Sicilim çok temiz.
Ama ben güvenirim. Çünkü benimki de temiz.
Çünkü benim de temiz.
Yani bu nasıl bir kendine güven?
Ha, golf oynayam.
Queenan bizim aslında Costello'nun karşısındaki en denk karakterimiz. Rütbe ve mevki olarak diyebiliriz. İkisinin de köstebeği var. Queenan'ın ölümü. O sahnede şahsen üzüldüm.
Ben
ben de.
Bayağı adamı camdan çünkü aşağı attılar.
korktum. Ben beklemiyordum, korktum.
Queen'e kızdığım taraf şu.
<laughs>
<laughs> Ya ondan ziyade o da var da Costigan bak hani belki diyor izleniyor musundur hani acaba.
Bir dön bak arkana.
Yok be kral diyor, devam diyor. Ne oluyor? İzleniyorduk işte. Yani Queen'in sonuçta tecrübeli biri.
Rahatça.
Bir de izlenmesinin sebebi onun Sullivan'a söylediği şey. Costello'yu izlersen muhbirini bulursun demesi aslında.
Hmm.
Fikri de ona Sullivan'a o veriyor.
Fikri o veriyor evet.
Bir ikincisi madem öleceksin.
Ki gitti de.
Yani şöyle tabii adam öleceğini bilmediği için silahını kullanmak yerine orada bir
Rol yapmak istedi.
Orada metal oyunculuğu yapıyor.
aynen yani orada aa ne
Yapamadı aslında.
Ha ben sigara içiyormuşum ya.
benim oğlum üniversitede ya falan. Benim oğlum üniversitede ya, ben burada sigara içiyorum hani onun için geldim. Role play yapmaya çalıştı ama direkt adamı böyle tutup hadi
Başarı.
Adam <laughs> adam camdan aşağı düşüyor.
diye bıktık sen adam nasıl bezdirmişse ama.
Üstü başı kan içinde.
Ha.
DiCaprio geliyor nabzı kontrol ediyor. Abi adamı 6. kattan attılar.
Abi
5. kattan attılar.
O da şokta bir kere yani.
Yaşar mı o adam?
güzel
Evet.
Güzel sahneydi, evet.
Film zaten Queen'inle birlikte bir başladı ki çatır çutur herkes öldü.
Hele bir sahne.
Herkes öldü yani. Yanlış adres.
Ha.
Yanlış adresi fark ettiniz mi?
Yanlış adres mevzusu.
Ben fark etmedim.
Ben fark ettim.
Ben fark ettim.
Adam yanlış adres verdin diyor.
Ha, çok farklı bir yer diyor.
Ama sen diyor oradaydın.
Ama niye söylemedim biliyor musun?
Evet.
O sahne de çok iyiydi.
Evet.
Bu ölen adamın köstebek olduğunu.
Çünkü ölüyorum. <laughs> Falan filan. Aynen. Köstebek. Bu da köstebek.
Zaten şöyle film bir açılıyor. Yani bir yer var. Oradan sonra bir öğreniyoruz ki yani her
Kim değilmiş ki? <laughs>
Herkes her şey olabiliyormuş.
yerde köstebek var. İşte Costello FBI muhbiri. Bir sürü şey oluyor arka planda. Ölümler başlıyor. Film zaten hızlı gidiyor gidiyor. Yarısını geçtikten sonra her şey çok daha hızlı oluyor ve beklenmedik şekilde çok şey oluyor. Dignam. Queen'ın ölümünün ardından Dignam'ın zaten orada
Barındırılmayacağı belliydi.
ben sadece şunu düşündüm. Sullivan'la olan sahneleri de güzeldi orada kavga ettikleri.
Evet.
Telefonla konuştular. Costello ile Sullivan. Biz hallederiz, benim kokumu alsın yeter ona falan dedi Costello. Dedim ki herhalde hani Dignam da gidecek finale çünkü hani Matt Damon'ı biri öldürecekse o Leonardo DiCaprio olmalı diye düşünüyordum.
Bu kişinin biliyor olması gerek.
Filmin beni en şaşırtan sahnelerinden bir tanesi. Artık finalde DiCaprio ve Matt Damon'un karakterleri karşı karşıya.
Asansörle iniyor.
Asansörle inerken bir de orada işte akademiden arkadaşı siyahi bir abimiz var. Çok tatlı bir abi.
Kral. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Çok tatlı.
Bu arada abim çok tatlıydı. O arada kalışı abimin.
Ha, yanakları.
Bir çıkmaza gidecek olay ama ben daha diplomatik düşünüyorum. İşte kayıtlar yok geçersiz diyecekler.
Ha.
Oradan bir şey olacak.
Sen masa üstünde bir savaş bekliyordun.
O sırada aynen gelecek Dignam diyecek ki tamam bu bizim köstebeğimizdi. Bu da işte Costello'nun köstebeği falan. Olayı Dignam yani istifa etti ama aynen o zaten Dignam'ı çağır demiş ya diğerine.
Çünkü bir tek o biliyor.
Yani Dignam gelecek. Bu olay bir şekilde çözülecek. Matt Damon karakteri de artık hapse gidecek. Çünkü onun da hani iyi ve kötü olduğu noktalar, onun da içsel bir böyle çatışması var derken tam asansörün kapısı açıldı.
Evet.
Adım atarken bam. Ve o sahnede ben böyle şey oldum.
Nasıl ya?
Hayır.
Yani
<laughs>
Öldü. <laughs>
hani çünkü hani herkes şey bekliyor ya, başrol ölse bile daha işte trajik, daha uzun
DiCaprio mu öldü?
Ha, evet.
süreçli bir ölüm
Yani evet.
Evet, evet.
sahnesi yani
Bir intikamının alınması lazım yani DiCaprio'nun.
bam diye
Ben de yanlış hatırlamıyorum. Direkt müziksiz de öldü yani. Direkt tabancayla vurdular adama. <laughs> Adam gitti böyle. Baktım yatıyor DiCaprio.
Martin Scorsese ve senaristimizin de tabii ki payı var. Orada aldıkları kararlar gerçekten cesur kararlar. Ölüyor, düşüyor, asansörün kapısı kafasına böyle çarpıyor falan.
Hani <laughs>
Hani bayağı hani böyle herkes gibi bam diye ölüyor.
Öldü yetmedi.
Hiç başrolü falan diye acımıyorlar.
evet.
Matt Damon karakteri başta daha karanlıkken sonlarına doğru daha gri bir karaktere doğru bürünüyor. Yani ama affetmiyorsun. Sadece bazı şeylerde hani okey diyorsun, bu kadar.
Yani
Onu da şeyde hissediyoruz zaten, o biraz daha griye dönmesini. Bu ikisi işte DiCaprio ile Matt Damon polis merkezine gidiyor. Orada işte DiCaprio'nun kayıtlarına bakacak Matt Damon. Diyor ki bu bilgisayar diyor çalışmıyor, diğerinden bakayım. Orada hepimiz şey düşünmüşüz yani kayıtlarını silecek adamın.
Gidecek, kaydı silecek.
Diyecek bu vatan haini, bunu alalım içeri. Ama adam cidden getirmeye gidiyor. Sonra DiCaprio görüyor orada koskoca Citizen yazıyor. Diyor ki Allah'ın işi bu ne?
DiCaprio sessiz kalsa ya da o zarfı görmezse parası verilecek ve gidecek.
Evet.
Abi zaten orada başına itibaren o zarfın orada unutulması saçma değil mi yani? Sen önemli konumda bir polissin.
Şöyle değil, şöyle değil.
Senin kariyerini bitirebilecek bir zarf orada.
Hayır, ama bir tek DiCaprio biliyor bitirebileceğini.
Şöyle değil ama.
Diğerleri bilmiyor ki.
Evet.
Tam olabilir.
<laughs> Yani kesinlikle bence masa üstünde sen bırakır
Yine de önemli bir şey yani.
Yani aslında bitirebilecek bir şey, yani ne kadar bitirebilecek bir şey ki FBI'ye de aynı şeyi verdi zaten.
mısın? Ben bırakmazdım.
Der FBI'yle işte işbirliği yaptım. Bu zarf onlardaydı, onlardan aldım. Yani ona bir bahane bulabilir. Şu yüzden saçma değil o sahne. Eğer karakter mesela Dignam gibi bir karakter olsaydı Matt Damon'ın karakteri, derdim ki bu herif bunu burada nasıl unutuyor? Final sahnesine geldiğimizde artık Costigan öldü. Herkes öldü.
Herkes öldü ama.
Costello öldü. İşte zaten Queen'inle başladı bu mecra.
Aa.
Herkes öldü, öldü, öldü.
Bir kişi iki kişi dışarı.
Costigan da ölünce artık ben dedim ki o hani şey düşüncem var demiştim ya, bunlar Dignam'ı hani herhalde öldürecek, final Costigan'ın olacak. Zaten film o aşamaya geldiğinde dedim ki tamam artık hani Dignam ölmeyecek. Çünkü zaten Costello falan ölmüş herkes.
Bir yerden çıkacak.
Olayı o çözecek. Costigan da ölünce kafamdaki final 25. kez değişti artık yani.
Ama film de çok öyle oldu ya.
Dedim ki tamam artık Dignam bu adamı öldürecek. Gelmeseydi çok saçma bir son olurdu. Final sahnesine yaklaşıyoruz. Etrafında çünkü kimse kalmamış.
Kimse kalmamış.
Ve artık Dignam'ı göreceğiz. Ki nitekim Dignam kapı açıldığında karşısındaydı. O da zaten artık yani yaşamak da çok istemiyordu. Yani istiyordu ama artık finale geldiğimizde hani ölmek onun için bir mesele değildi artık yani.
Kesinlikle.
Çünkü hak ettiğini de biliyordu.
Zaten Dignam'ı gördüğündeki tepkisi onu şey yapıyor yani.
Yani okey.
Tam hak ettim
Heh, aynen.
Okey dedi.
yapıyor böyle.
Ama orada Dignam'ın ona bir bakışı var yani, o okey dedi.
Ha.
Çok rahat bir şekilde artık ölümü bekledi ama Dignam'ın o bütün film boyunca senelerdir o karakterinin hani senelerdir Costello'nun peşindeler ve hani o kini, Quinn'ini kaybetmesi, Costigan'ın da ne kadar atışsalar da
Şey diyor böyle, ne oldu lan falan diyor. İçinde tuttuklarını şey yapmış ya.
Onu da seviyordu.
iyi bir dinamikleri vardı.
Zaten.
Kesinlikle.
Ve o hani tetiği çekerken o suratındaki ifade yani gerçekten çok muhteşem oynamış karakteri
İş arkadaşı çünkü.
Mark Wahlberg.
Mark Wahlberg.
Bu arada hani görevdeyken de çok sevmiyordu bence Matt Damon'ı. Bir sahne var ya, Matt Damon kapıdan çalıp
Zaten evet.
Evet.
girecek diyor. Daha, daha terfi alacak bir yerin yok hani.
Ya o orada mesela onunla böyle sağa sola gidiyor, önüne gidiyor falan filan.
<laughs> Hani o yüzden filmin bu arada çok fazla tahmin edilebilir sonucu vardı ama şöyle hani bir şey oluyor diyorsun ya filmin sonu şöyle olacak ama Emir'in dediği gibi sonra bir sahne geliyor diyorsun ki ulan film nasıl sonlanacak?
Çok beklersin. İşte.
Hani filmin en sonunda Öyle biteceğini nasıl anlıyorsun? Matt Damon asansörden inince. Ona zaten 10 saniye kalmış filmin bitmesine.
Evet yani. Ya şöyle, filmin işte yarısından sonra bir şeyler oluyor ve artık senin kafan karışmaya başlıyor. Bir, Quinn'in ölümü en kritik noktalardan bir tanesi. İki, Costello'nun ölümü. Bunların da en büyük sebebi Costello'nun FBI muhbiri olduğunun öğrenilmesi aslında. Başlangıçtaki kritik nokta bu. İlk Costigan, sonra Sullivan öğreniyor bunu. Sullivan'ın öğrenmesi Costello'nun ölümüne sebep oluyor aslında.
Sullivan'ın aslında bağlılığı oradaki o yapıya mı yoksa işte Costello'ya mı?
Kim için? Costello'ya bence.
Oğlum öyleyse niye Costello'yu öldürüyor ki?
Orada psikiyatr kızla konuşurken diyor ya bazen hukuk fakültesini bırakmasa mıydım da farklı bir şehirde mi olsaydım? Yani o da o karakterin o griliğe itildiği anlar. Mutlu değil. O yüzden Costello'ya karşı olan o bağı da giderek azalıyor. Bundan sonraki en kritik sahne Costigan'ın ölümü zaten bizi finale götüren noktaydı. Finalde zaten Dignam'ın Sullivan'ı öldürmesiyle yol alıyor ve ilmek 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 işleniyor. Ve drama filmi olmasının da en önemli sonuçlarından bir tanesi bu karakterlerin hiç acımadan öldürülmesi.
Hiç gözyaşı
Evet.
Ve ben bunu çok seviyorum.
gram. <laughs> Müziksiz ölüyor.
Yani bence film ve dizilerde bir karakterin öldürülmemesi beni tatmin edemiyor. Çünkü karakter ölmesi gerektiğinde bence ölmeli. Fransız'ın ölümü karakterine çok uygundu. Karakterlerin ölümü karakterlerine çok uygundu. İşlerinde en beklenmedik olanı da bence kesinlikle Costigan'ın ölümüydü.
Bence de.
Çünkü bir anda oldu.
Kimse beklemez. <laughs>
Sullivan'ın şaşkınlığını biz de yaşadık. Ses kayıtlarının makro kilit bir rolü yoktu bence. İşte Costello'nun en çok ona güvenmiş olması güzel bir detaydı.
Benim keyfimi kaçıran Sullivan'ın eşi psikiyatri ablamız. Çok boş bir karakter geldi. <laughs>
İki karakter arasında bir köprü, bir de orada işte bir duygusal bir ilişki de var.
Duygusal hal. Matt Damon nerede mutlu biliyor musun bence bir tek? En son mutlu. Asansörden iniyor işte elinde kese kağıdı. Adam en son orada mutlu.
Her şey bitmiyor.
Her şey bitmiş.
Ha.
Umurunda değil. Her şey bitmiş işte. Oradaki aynen sorumluluğu kalmamış.
Sorumluluğu kalmamış.
O ölmüş. Kafasındaki belaların birisi ölmüş. Birisi istifa etmiş. Gitmiş diye düşünürken kapıyı açıyor. O belanın diğerini karşısında görüyor.
Ama bence şöyle, evet duydu da orada mesela Dignam için ben istifa etti gitti zaten kurtuldum dediğini hiç düşünmüyorum.
Hayır o Dignam öz abim belliydi yani.
O günün geleceğini yani Sullivan da biliyordu ve buna hazırdı zaten. Hazır olduğunda anladık işte yani.
Aynen. Anladık.
Okey dedi ve filmi bitirdik. Gereksiz şu sahne keşke olmasaymış dediğim tek bir sahne aklıma gelmiyor gerçekten.
Benim iyi ki varmış dediğim sahne. En sonunda o farenin geldiği sahne. Sıçanın.
Ha evet.
Red. Çok iyi yani. Zaten işte orijinalinde Red. Onlar da bizdeki köstebek, onlar da sıçan.
Köstebek göndermesi.
Aynen Red müthiş olmuş.
Çok ufak bir ayrıntı ama ben bildiğim için lezzetli geldi bana. Biliyorsun Sopranos diye bir dizi var. Film dizi tarihinin hani önemli bir yerinde duran bir şey. Biraz eski. İtalyan asıllı mafyaları anlatıyor. Mafya ailesini anlatıyor. Hatırlarsınız filmde, THE DEPARTED filminde birinin böyle büfe bakkal gibi bir yerde iki adamın işte haraç kesmeye çalıştığı bir sahne var.
Haraç almaya çalıştığını görüyordum.
Sonra saldırıyor falan.
Costigan'ın da ilk o işlere bulaştığı sahnelerden bir tanesi.
Ha, aynen. Gereksiz bir şiddet ama neyse.
O bayağı şiddetli adam.
Orada şey adam vardı, hatırlarsınız. Kibar dille ikna etmeye çalışıyor. Yani arkadaşım seni dövmek istiyor. Sen kibarca ver işte haracı. Uğraştırma bizi. O adamı ben hani görür görmez dedim ki ben bu adamı bir yerden izledim ama nereden? Yani çok tanıdık geldi siması. Sonra biraz işte hafızamı zorlayınca o adamın yine aynı rolde Sopranos'ta oynadığını fark ettim.
Aynı oyuncu.
Aynı oyuncu. Tarzı da aynı böyle. Galiba deri ceket gibi bir şey var.
Aynı ceketi giymiş.
<laughs> Zaten hani İtalyan mafya falan çok benzer giyiniyor.
Fakir.
Aynı rolde yine böyle haraç kesen bir büyük mafya babasının emrinde çalışan bir adamdı o Sopranos dizisinde. İsmi de Armen Gero muydu, öyle bir şey. Lezzetli bir ayrıntı gelmişti bana yani.
Ufak bir.
Çünkü hani Sopranos'a gönderme, yani respect atmaları
Öyle aynen. Gönderme değil de aynen. Respect çakmaları benim de hoşuma gidiyor büyük dizilerde.
denk gelmiş de olabilir, bilmiyorum ama bence göndermeydi.
Oradaki sahnede o adamı buzdolabına oturtması benim çok hoşuma gitti. Kafasını dağıtmak isteyen adamı buzdolabına oturtmuştu ya.
Orada dükkan sahibi de şey diyor. İşimi mahvettin. Çık git artık.
Aa, kim insanlar? Lan hayatını kurtar.
Bütün Amerikalılar manyak.
<laughs>
<laughs>
Hepiniz manyaksınız, delisiniz.
Hayatını kurtar.
Filmimiz IMDb'den 8,5 puan almış. Daha da önemlisi 4 tane Oscar ve pek çok ödül almış bir film. Muhteşem bir oyuncu kadrosu var. Çok iyi bir yönetmeni ve senaristi var. Kurgusu çok iyi, müzikleri çok iyi filmi. Gerçekten ilk andan son ana kadar sizi içerisine alıyor. Filmin gidişatı hakkında tahminde bulunuyorsunuz. O tahmininizi boşa çıkarıyor. Bütün karakterler çok keyifliydi. Ben hepsinin yolculuğunu ve yolculuklarının sonunu çok severek izledim filmi. Benim izlediğime kesinlikle değdi. Yani hayatımda en keyif alarak izlediğim filmlerden kesinlikle bir tanesi. Hayatınızda 2,5 saati bir şeye harcayacaksanız eğlenmek için bu filmi <laughs> gönül rahatlığıyla harcayabilirsiniz. O 2,5 saat bittiğinde ya bu filmi neden işte izledim kesinlikle demezsiniz.
Kesinlikle değer. Ve kastı bile izleyin. <laughs> Gerçekten hem kamera önüyle hem kamera arkasıyla bütün bir ekip olarak harika bir şey yaratmışlar. Ödülleri de sonuna kadar hak etmişler. Hatta 5. Oscar'da alsalardı bence yeriydi.
Benim de ekleyecek bir şey yok. Birçok şeyi söylediniz. Kesinlikle tavsiye edilir bir film. Tekrar tekrar izlenir mi? Belki biraz süre geçtikten sonra daha keyifle izlenir. Yani sıkmaz.
Bence eğer bu filmi izlediyseniz bence kesinlikle tekrar izlenebilir. Ben şahsen bir noktada bu filmi tekrar mutlaka izleyeceğim.
Hani şöyle bir yıl sonra toplanmışız da izlesek diye düşünüyoruz. Açıp izlenir yani. İzleriz.
Yani şöyle günümüzde o kadar tatmin etmeyecek işler çıkıyor ki onları izleyeceğim noktalarda mesela o riske girip saatlerimi harcayacağım.
Evet.
Hadi döneyim de bir The Departed'ı izleyeyim.
The Departed izleyin.
Kesinlikle derim. Eğer izlemediyseniz bir sürü spoiler yediniz.
<laughs>
Buraya kadar izlediyseniz ancak yine gidip izlerseniz film yine size keyifli bir 2,5 saat geçirttirir.
Yine izleyebilir.
O kadar iyi bir kadroyla iyi bir iş çıkartılmış. Kimse sana teslim etmez. Kendin almak zorundasın.